Sol, se, de, yani solfejde gösterdiğim gibi ne gibi intro kısmı ekleme de o bağlantısı yok. O pra-, pratik aslında bir nevi kullanılan bir eser. Yani kendisine la si la sol mi sol fa mi re fa mi re do si la sol fa mi re fa mi re do si la sol. Yani burası böyle bir şey yok. Ben şimdi ilk ölçüyü bir çalayım size. Bakın la si la sol mi sol fa mi re, re fa mi re do si la sol sol fa mi re fa mi re do si la sol diye okuyup çalacağız bakın. La si la sol mi sol fa mi re fa mi re do si la sol sol fa mi re fa mi re do si la sol la sol si bemol unutmayın. Çalalım. Yani burası böyle. Şimdi ikinci ölçümüz. E şöyle alırsak. La la re si do re si do do la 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 do do si la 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 alacağız. La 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 re si do re do do la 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 do do si si la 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 la. Bir kez alalım. La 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 re si do re do do la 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 do si si la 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 la. Şimdi burada saz kısmında altta görüyorsunuz. La re si do re si do do la do do si si do la la. Olarak okuyoruz, altta da görüyorsunuz. La re si do re do do la la do si di do la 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 re si do re do La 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 do si si do la. Evet. Şimdi eserimizi şöyle bir toparlayalım. Bakalım nasıl bir eser çıkıyor göreceğiz. Bakalım. La si la sol la la si la sol mi sol fa mi re mi re do si la sol fa mi re fa mi re do si si la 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 re si do re do do la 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 do si la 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 re si do re do do la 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 do si si la la la. La. Şimdi saz kısmı şenlerini la re si do re do do la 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 do si si do la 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 re si do re do do la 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 do si si do la la. La re si do re do do la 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 si do la la la. Evet sevgili dostlar, bugün bağlamayı bir dersimizin daha sonuna geldik. Güzel bir eser, Ahmet Kartal adlı bir ozanımıza ait olan Taşı Suya Daldırdım. Geçen hafta da Feyzullah Çınar hocamıza ait olan Bu Yol Bu Dağların Karı Eğilmez adlı eserimizi geçmişti. Çok güzeldi ve ben de çok beğenmiştim. Eserler kendisi güzel olduğu kadar çalım icrası da çok önemli.
Biz halk ozanlarımızı değerlerini bilmemiz şart. Bunlar gelecek nesillere bırakılan eserler. Yani halk ozanlığı artık dağ, köylerden eski şey kalmadı ama hala onların bize bıraktığı eserleri unutmamak gerekiyor. Ki biz onları unutmayalım. Ben ne diyeceğim, ben de arkalarını söylemek zorlanıyorum. Evet, haftaya görüşmek üzere. Şimdi ne türküsü hangi sıraya geçeceğimi söylemeyeceğim. Karışmasını istemiyorum. Çünkü şu eserde de başka eser çıkar, araya girer. O yüzden ben de fazla uzatmak istemeyeceğim bir eser. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.